Fındık burunlum, kahve fincanı ağızlım, bal dudaklım, kurabiye yanaklım.
Ya, lan! Lan! Ne yapıyorsun be?
Kahvaltı ediyorum, ne yapayım ya? Kahvaltı ediyorum ya.
Lan lak diye ne yumuluyorsun manyak?
E direkt konuya giriyorum işte. Şurada yarım saat vaktim var benim canım. Şampuana ayrı, saç kremine ayrı, ön sevişmeye ayrı zaman mı ayıracağız ya? <laughs>
Ben yüreksiz kişilerle sevişmiyorum Selahattin Bey.
Kim? Kim? Şimdi o yüreksiz kişiler dediğin kim? Ben miyim o?
Artık bilemeyeceğim kim o ama öyle evime atacağım diye böyle yalan konuşup fırıldaklık yapanlarla sevişmiyorum ben. Prensip biliyor musun?
Yavrucuğum sen o gece gelip hadise çıkarmayaydın, ben o kerkenezlere gebe kalmazdım. Onlara yan daireyi kiraya vermek zorunda kalmazdım. Beni çoluğun çocuğun elinde maskara ettin aşıfta.
Bana bak.
Ha.
Ezik miyim lan ben?
Eyvah.
Ha? Ezik miyim lan ben?
Yok canım, ne alakası var ya?
Ezik mi görünüyorum lan?
Yok canım.
Ha? Ezik bir karakter miyim ben?
Hayır, estağfurullah.
Ha? Ezilmiş miyim ben? Üzerime basıyorsun lan sen benim.
Kesinlikle. Yok canım, hayatta basmam.
Yolda görsen bana ezik der misin?
Yok öyle bir şey demem.
Ezik miyim lan ben?
Ya ne alakası var ezik miyimle ya?
Bana bak Selahattin, ben saygıda sıfır hatayla oynarım anam. Ama bu sefer var ya sen beni acayip kırdın ha. Biliyor musun? Çık lan evimden. Terk ediyorum ben seni.
Ee, <clears throat> ee, Tülay'cığım şimdi canım benim böyle <laughs> yapma istersen. Ee,
Ya çık git Selahattin, vallahi bitti diyorum.
Tülay. <clears throat> Canım benim. Fındık burunlum. Kahve fincanı ağzım. Güzellik tanrıçam benim. Güzellik tanrıçam demişken sana Afrodit'in son olayını ben anlatayım istersen. Yalnız gerçek avlı yani mitolojik olanın Banu Alkan'ınkinin değil yani.
Ya bırak git Selahattin, vallahi bak bu iş kakarı kikiriyle olmaz.
<laughs> Ama...
Tamam mı? Bak vallahi Allah'ıma kitaba bak, seni affetmem için çok büyük adımlar atman lazım. Çok.
Ne? Adım atmam lazım. Al. Attım. <laughs> Benim için küçük ama insanlık için büyük bir adım attım.
Puh senin yapacağın. Sen beni hiç anlamıyorsun değil mi? Hiç.
Ne?
Bak Allah senin yolunu açık etsin. Ben seni almayayım. O alana da mani olmayayım anam.
Ama Tülay, şimdi bak olaya istersen biraz daha analitik açıdan ben...
Lan ben ezik miyim lan?
Ya ne alakası var ezik miyim ezik miyim ya? Ağzında emzik gibi bu ya. Ezik miyim ezik miyim? Hay senin ezikliğine ya. Adamı hasretme lan. Allah Allah ya Rabbim ya.
Kahve fincanı ağızlım, canım. Ya insanlık için büyük bir adım attım diyorum. Sana hediye aldım diyorum. Ya aşkımızın sembolü diyorum. Geleyim sana vereyim diyorum. Sen daha bana niye çemkiriyorsun aşufte? Ne mi aldım? <laughs> Ya şimdi sürpriz olacaktı ya. Ha, sürpriz olacaktı ama <clears throat> on iki torba çimento. Evet. Ee, sekiz kutu düz beyaz, beyaz mat, mat beyaz evet, yer karosu. Evet. Ee, altı adet Efes tipi klozet. Evet. Tamam, tamam canım. Ben yarım saate geleceğim. Peki öpüyorum, hoşça kal. <clears throat> Merhaba canım.
Şişt, enişte. Hayırdır? Yani bir şey mi kutluyorsun? Ya ona göre belki ben de yardımcı olurum sana.
Nasıl?
Ben dün seni kuyumcudan çıkarken gördüm de.
Ha, <clears throat> Gülistan'a söylemedin değil mi?
Yok, söylemedim.
<laughs> Güzel. Ee, sürpriz çünkü.
Ha.
Tabii tabii. Bizim Gülistan'la tanış, tanıştıktan sonra ilk defa birbirimize hislerimizi söyleme yıl dönümümüz de.
Gerçekten.
Ha, küpe aldım ben buna. Ya fark etmesin diye iki gündür nereme sokacağımı şaşırdım. Bu gece vereceğim kısmetse Gülistan, Gülistan'a vereceğim.
Ay.
Deniz çıkıyor, sete gidiyor, yakala.
Nasıl?
Abla işim var, işim sonra konuşuruz.
E eşittir M C kare. Yani e, kütle ışık hızıyla e, bir enerji kazanıyor. E, bu ne demek?
Ananın örekesi demek. Ne bileyim ben Selahattin ya, hediye verecektin.
Benim canım, bilimsel olarak bir şey açıklıyorum. Yavrum benim. Diyorum ki aşkımızın kütlesini diyorum. Ayrı geçirdiğimiz zamanın karesiyle çarp. Enerji diyorum artıyor diyorum, enerji artıyor diyorum.
Ha.
Evet.
Yani, yani.
Yani bu ayrılık sonrasında E eşittir M C kare formülüne göre bizim daha çok sevişmemiz lazım diyorum. Daha çok sevişmemiz lazım. Bunu ben demiyorum. Bunu Albert Einstein diyor.
O herif biliyor mu peki bana ev açacağım deyip açmadığını? Ne konuşuyor?
Tülay, <laughs> andavallısın ama ne yapayım ki çok güzelsin.
Yok be.
Güzelsin.
Harbi.
Muhteşemsin. Muhteşem Tüleyman.
Bak.
<laughs> Ya ben bunları nereden buluyorum ben ya? Allah'ım ya.
Aa tamam, tamam. Bak hediye vereceğim vaadiyle kandırdın geldin. Neredeymiş hediyen?
Ya hediye... Ha, dur, affedersin ya. <clears throat> Ee, Salahattin Çakalar buyurun. Efendim? Hangi kabilenin reisi? Reis sen misin ya? Sana ne kardeşim, neredeysem neredeyim ya? Hasta mısın nesin sen ya? Sana hesap mı vereceğim ben ya? Ne? Kardeşim sen gitsene bizim şirketten ya. Lan atölyene git, evine git, olmadı bir fıkraya git, baş karakter ol. Bana ne ya? Ya nereye gittiysem gittim oğlum, patronum lan ben. Lan bizim kasanın hesabını kontrol etmek sana mı düştü? Nemeçek tipli renksiz.
Sen dur lan orada. Sen dur, ben yarım saate geleceğim oraya. Tamam dur. La havle ve la kuvvete ya Rabbim. La havle ve la kuvvete ya.
Ne yapıyorsun? Sinirleniyorum aşkısı.
Ha, sinirleniyorum ya. Vallahi çok sinirleniyorum ya.
Boş geç. Ben şimdi gevşetirim seni.
Gerçekten mi?
Vallahi hediyemi ver.
Gevşetecek misin?
Hediyemi ver.
Hadi ya.
Vallahi.
Hadi yanım vereyim.
Hediyemi ver. Hadi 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 hadi.
<laughs> Evet. Buyurun efendim.
Ne bu? Ne yapacağım ben bunu?
Evde giyersin, işte giyersin.
Ha, ha güzel güzel. Sağ ol aşkısı, sağ ol. Evet.
Evet, evet ne?
Canım esas hediye.
E bu işte.
Ya sabahtan beri hani hediye vereceğim, hediye vereceğim dediğin hediye bu mu?
Evet bu. Başka ne olacak ki ya? Aa, benim canım. Sen şimdi <clears throat> bunun rengini mengini beğenmediysen bunların daha avam böyle daha cırtlak renkleri var. Gider onlardan seçeriz yani.
Yok ya, yok anam renginden falan değil.
Öyle mi?
Of saate bak kaç olmuş Selahattin. Ee, hadi ben şey yapacağım, e, lokale gitmem lazım, prova yapacağım. Sonuçta sen benim hayatımın tek odak noktası değilsin. Yani sonuçta benim bir kariyerim var, şeyim var yani. Hadi anam, hadi sen git anam, hadi. Sen hadi.
Tülay, benim canım yahu. Bu da mı offside şimdi ya?
Yok anam, bu bildiğin kırmızı kart.
Ha?
Ya kusura kalma Selahattin yani bu, benim işe gitmem lazım. Profesyonel hayat biliyor musun? İş kıyafetimi de alayım.
Allah Allah, ne oldu şimdi ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.